Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda geçen hafta hafta sonu görev modunu toplam 10 hesapta sadece pazar günü tamamladım ve paketten çıkardığım ödülleri sizlere göstereceğim. Ardından tekrardan bugün 10 hesapta efsaneler listesi etkinliğinde paket açılımı yapacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Dilerseniz ilk olarak görev moduna geçelim. Ardından paket açılımına başlayabilirim. Şu an ekranlarınızda pazar günü ilk hesaba çıkardığım ödülleri görüyorsunuz. Cumartesi oynayamadım maalesef ama pazar günü ilk hesaba çıkardığım ödüllere baktığınızda 92 gen Loftus-Cheek kartını burada görebilirsiniz. Devam ediyorum, ikinci hesaba geçtiğim zaman 91 gen oyuncu bu hesaba çıkmış. Üçüncü hesaba geldik ve Tots etkinliğinden sağ bek Klaus kartını görüyorsunuz. Dördüncü hesap 91 gen, bu kez MLS etkinliğinden kart burada. 5. hesap 92 gen sol kanat Bouanga kartı yine Tots etkinliğinden. 6. hesap Xavi'yi görüyorsunuz, 90 gen oyuncu. Bir diğer hesaba tekrardan 90 gen kart çıkmış, 91 gen Schlotterbeck'i görebilirsiniz. 92 gen Müller, 90 gen kaleci Mandanda son hesaba çıkmış. Yani sadece pazar günü oynamama rağmen yine paketten güzel kartlar, güzel ödüller çıkmadı. Zamanım olduğu takdirde ben bu görev modunu oynamaya devam edeceğim aslında. Yani beleş bedava buradan 90 artı 90 gen ve 90 artı kartlar alabiliyorum. Ama yüksek gen bu hafta sonu görev modu 5-6 ay öncesine kadar gerçekten çok güzeldi. Ben bu paketlerden efsane ötesi kartlar çıkardığımı hatırlıyorum. Ama son oyuna gelen etkinlikler zamanı hafta sonu görev modu bayağı bir berbat. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben yine de bu hafta tekrardan şansımı denemek istiyorum. Söylüyorum tekrardan, zamanım olduğu takdirde ben bu görev modunu 2 gün boyunca 10 hesapta tamamlayacağım. Hafta sonu görev modu 10 hesaba çıkardım. Ödülleri gördünüz. Şimdi dilerseniz paket açılımına geçelim. İlk hesaptan paketlere başlamak istiyorum. 3000 cevher harcayalım günlük deste paketinden. Yani 2 gün önce kanala yüklemiş olduğum videoda maalesef bu paketlerden 101 gen oyuncu istiyordum ama 10 hesapta paket açılımı yapmama rağmen 97 gen 3 hesaba en yüksek gen kartı paketten çıkardım. O videoda sadece en yüksek gen 97 gen kart paketten çıktı ama bugün umarım öyle bir şey olmaz. Bakalım ilk hesaba ne geliyor? Yola gidiyorum. Arjantin bayrağı geliyor. Mercedes-Benz orta saha geliyor buradan. Düşük gen oyuncu ile videomuza başladık. 96 gen Lanzini kartı. Sınırlı takas paketini ilk hesapta açmak istiyorum. Belki mağaza bölümünde bulunan paketten güzel bir kart çıkmadı ama bu paketten çıkabilir. Yola gidiyorum. Portekiz bayrağı geliyor.
Sağ orta geliyor ve yine düşükken oyuncu 95 gen 96 gen oyuncu sınırlı takas paketinden ilk hesaba çıktı. Bakalım şimdi ikinci hesapta bulunan sınırlı takas paketinden tekrardan hesaba hangi oyuncu geliyor? Ben bu sınırlı takas paketinden güzel bir kart çıkardığımı hatırlamıyorum. Sağ orta geldi ve maalesef yine aynı oyuncuyu ikinci hesaba çıkardık. Mağaza bölümü o zaman bizleri bekler 3000 puan. En iyi oyuncuyu ben sadece günlük deste paketinden çıkaracağımı düşünüyorum. Genelde öyle oluyor. 101 gen bir videomda 3 tane hesaba Cannavaro kartını çıkardım. Geliyor bakalım ikinci hesapta mağaza bölümü 3000 cevher harcadım. Belçika bayrağı geliyor. Kaleci geliyor buradan. Mignolet çıktı ve kendisi 95 gen. Bugün sanırsam tüm hesapta sınırlı takas paketini açacağız gibi. Portekiz bayrağı bugün evet açacağız ama tüm hesaplara aynı oyuncu 96 gen kart çıkacak. Ben deniyorum. Kaç gündür deniyorum. O paketten iyi bir kart gelmiyor. Aynı oyuncu, aynı oyuncu değil ama 95 gen kart. Sınırlı takas paketini bu hesapta açmam için benim düşük gen bir karta ihtiyacım var ki ben bu paketten yüksek gen bir kartın çıkacağını sanmıyorum. O yüzden sınırlı takas paketini açabilirim. Bonus atılamayan oyuncu paketi 4. hesap oyuncu. Bakalım İspanya bayrağı sağ orta geldi buradan. Ve evet Porto'yu çıkardık. Girona takımından 95 gen Porto paketten çıktı. Sınırlı takas paketindeyiz. Ve İspanya bayrağı sağ bek geldi bu kez. Ama yine yüksek gen bir kart değil ki. 96 gen oyuncu. İki tane en azından güzel. İki tane en azından buraya 96 gen kart aldık. 5. hesap olması gerekiyor şu an. İngiltere bayrağı sınırlı takas paketinden sağ bek geldi buradan. Ve 97 gen falan mı? Oha, 94 gen, 3 tane 94 gen kart. Günlük deste paketinden 96 ve 95 gen dışında henüz güzel bir kart hesaplara çıkmadı. Tümünü aç diyelim. 2 tane gümüş oyuncu aldık. Belki bu hesaba gelebilir. 97 veya 98 geliyor mu? Bakalım hep birlikte. Portekiz bayrağı gelmiyor o zaman. Sağ orta geldi buradan ve 96 gen. Video başlamadan önce hesapları kontrol etmedim bu arada ama şu an 6. hesaptayız ve 6. hesapta sınırlı takas paketini açabiliyorum. İyi bir kart ver lütfen. Vay canına, 5 çıkardık. 100 gen sağ kanat 5. Sonunda sınırlı takas paketinden güzel bir kart çıktı. Peki bu kartın devamında ne var? 97 gen, 96 gen ve 95 gen. Best kartını kesinlikle bu hesapta kullanabilirim gibi geliyor bana. Bakalım 99 gen Saka kartını kullanıyormuşuz. Peki bu kart satılabilir bir kart mı? Kontrol edelim. Satılabilir bir kart. O zaman Artık ben burada 100 gen base kartını kullanmayı düşünüyorum. Mağaza bölümü günlük deste paketimiz. Gümüş oyuncu ama ben buradan iyi bir kartın çıkacağım. Pardon, bronz oyuncu, ben buradan iyi bir kartın çıkacağını sanmıyorum. Neden olmasın? İtalya bayrağı stoper gelir mi? Evet, çıkmadı. 95 gen Di Lorenzo olması gerekiyor. Pardon, Florenzi'yi çıkardık. Az önceki hesabı bu paketten 100 gen sağ kanat base kartını çıkardım. Ve şimdi İspanya bayrağı geliyor. Sağ bek geliyor buradan. Maalesef bu hesapta olmadı. Düşük gen 96 gen oyuncu. İki tane 96 gen kart. Güzel. Günlük seçimlerde kullanabilirim. 3000 cevher. Son iki hesabımız kaldı artık geriye. Bonus satılamayan oyuncu paketinde Fransa bayrağı. MFG Benzema 99 gen. 99 gen Benzema'yı çıkardık. Ki gerçi kullanamam ama en azından yüksek gen kartı paketten çıkardım. Az önce yanlış söylemişim. 2 hesap değil, son 3 hesabımız kalmış geriye. 8. hesapta sınırlı takas paketinden videomuza devam ediyoruz. 94 artı efsaneler listesi etkinliğinden Arjantin bayrağı. Marcus Spencer orta saha geldi buradan. 95 gen, 96 gen oyuncu. İlk garanti paketten 2 tane bronz oyuncu çıktı. Peki bu pakette yani bronz oyuncu çıkmış olabilir ama yüksek gen kart Uruguay bayrağı santrofor geliyor buradan. Cavani çıktı sanırsam. 98 gen. Güzel. Sağ tarafta bulunan sınırlı takas paketini açmak için ilk takası yaptım ve buradan çıkardığım ödüllere baktığınızda 97 gen stoper Campbell kartını görebilirsiniz. Sınırlı takas paketini açmak istiyorum ama düşük gen oyuncum yok. Yani bir tane daha düşük gen oyuncuya ihtiyacım var. Bronz oyuncu ve gümüş oyuncu çıktı hesaba. Yani yüksek gen bir kart gelebilir. Burada yüksek gen bir kart değil, sağ orta geldi buradan. O zaman direkt geçiyorum. Takas bölümünde diğer paketten güzel kart çıktı ama buradan 96 gen iki tane oyuncu aldım. Son hesaba geçelim hemen. Son hesap ve video 101 gen bir kart ile kapatabiliriz belki. Kaleci geldi buradan, ikon çıkardık. 98 gen Çeh paketten çıktı. Güzel. Güzel. Devamında 97 ve bir tane 96 gen kartı görebilirsiniz. Mağazada bulunan paket artık son şansımız. 101 gen oyuncu çıkarmak için tabii ki de iki tane gümüş oyuncu. Belki gelebilir. Belki 101 gen kart gelebilir. İtalya bayrağı olur. Cannavaro kartı olur. Portekiz olmasın ama ya. Portekiz olmasın. İyi bir kart çıkmıyor işte o zaman.
95 gen oyuncu. Neyse, ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi geçen hafta hafta sonu görev modunu pazar günü 10 hesapta tamamladım ve paketten çıkardım. Ödülleri sizlere gösterdim. 10 hesapta bugün sınırlı takas paketi ve mağaza bölümünde bulunan günlük destek paketini açtım. Sanırsam 3 tane ikon hesabı çıktı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.